Kim çekti bizi?
Arkadaşlar.
Lan Cyber.
Abi özür dilerim. Ben maskara adına kendim adına özür dilerim yani.
Ya bu ekibe bak ya.
Evet biz özür diliyoruz. Biz birbirimizi çekerken
Ya şu ekibe bak ya.
böyle davranıyoruz.
Bugün kimler bizle hemen tanıtalım arkadaşlar.
Bugün 4 kişiyiz ya.
Ben namı değer karga.
Maskar, namı değer. Kalktı love you.
Kalktı love you. Namı değer dinozor.
Paşa Dessa Odessa. Tekno Dinno. Birçok isimle biliniyor kendisi.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Paşa'nın sağ kolu ben.
Eyvallah eyvallah.
Sen olsan bari o.
Kendisi birçok isimle biliniyor. Bir de onun sağ kolu olan.
Sen olsan bari.
Bir de onun sağ kolu olan.
Ben paşamın sağ kolu Gogo.
Namı değer manken elleyici Gogo.
Ebeyinizin amıdır.
Manken elleyici, usta profesyonel.
Evet.
İkerim hepinizi sus. Bu kadarız işte.
Bu kadarız.
Benim sağ koluma laf etme maskara.
Bu dördüz arkadaşlar bugün.
Ya böyle bir yarrağın altına yatacağım. Bak. Bir tur gelip sakso çekeceğim. Ya ben bu yayınlarda ne onun?
Beni söyle, beni söyle, benim adımı da söyle.
Strateji bağımlısı Pearl Yala'ya katılmış.
Benim adımı da söyle.
Hoş geldin. Bugün dördüz arkadaşlar ya.
Bugün.
Dördüz işte.
Artı bir izleyicilerden alacağız.
Bir ses geliyor ama.
Ne oldu, bir şey geldi ya.
Abi izleyicilerden çektim.
Bir ses geldi.
Teddy kardeşim hoş geldin.
Eyvallah kardeşim, hoş bulduk.
Hoş geldin yayınımıza.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Tablo olarak seni aldık bugün yayınımıza, sen konuk olacaksın.
Az siktir lan oradan, çok konuşma, sikmeyeyim seni.
Dur bekle.
Ne zamandır takip ediyorsun Teddy?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Instagram'a girdim. Bir tane sadece bir edit vardı. Onu bulana kadar bir bakacağım.
<laughs>
Bak, Kaan'la ilgili bir edit. Bu ne?
Ne o?
Ben Kaan abi, Kaan abi, Kaan abi.
Dur. Pipi kontrol ini kalk. Ne bu?
Oğlum adamlar bir şey diyeceğim bu arada. Her gördüğünüz dinozor resminin altına beni etiketlemeyin oğlum.
Bakayım. 5 tamam. Dur. Bu ne?
Nani, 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 nani.
Maskar.
Ya baba ben bu yayınlarda insanlar eğlensin diye bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Adam benden nasıl dalga geçiyor bak.
Geleceği görmüş.
Kaan abi ben bu sesi veriyorum. Haberin olsun.
Ben çay almaya gidiyorum.
Nani, nani,
Ben yokken.
Tamam.
Abi dur.
Şş, Kaan abinin şeyini bul, ben de arkadan sesi vereyim Cyber.
Ver bakayım. Dur bekle, bulacağım önce be.
Fotoğrafı bul.
Sakin ol. Şunu story atalım da ya. Yayındayız anda bak. Yayındayım.
Cibo senin rank aralığı ne?
Baba yayındayım, sıkma. Heh.
Kanka Polat.
Senin rank ne abi?
Dur, Hayinsta mı yazacaksın? Tamam bir daha çekiyorum. Dur. Yazın Hayinsta, hadi ünlü olun hadi.
Yaz yaz. Hi Insta yaz. Hi Insta yaz. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hi Insta yaz böyle. Insta'ya selamlar. Arkadaşlar yayındayım. Kaydır gel.
Ruhsuz amına koyayım ya.
<laughs> Efe kaç Twitch'e dön. Oğlum o çok iyi değil mi ya?
Arkadaşlar 2 dakika boş yapsanız da PC res istiyor, oyun geliyor.
Tamam. Adamı bir Twitch'e çağırdım, nasıl geri döndü hemen?
Ya senin Allah belanı vermesin. Sadece sen mi çağırdın ya?
Ne? Ama en komiği benimkiydi. <laughs>
Sen o ses ne onun adı, onu ben de yap.
Hey dur.
Ben onu buldum, attım bir iki story de.
Bu ne?
Ya. Ya yeter artık ya.
Bu da mı Cyber Photoshop? Yo. Kemal yayından sonra ekibi azarlıyor. Genelde bunu Ali'ye yapıyor. Ne?
Bak. Oğlum Cyber aşağıda.
Lan çocuk musun? Cyber da ölmüş amına koyayım aşağıda.
Kanka
Cyber'la alakası var ya bunun yani sanırım. <laughs> Emin de olamamış ya. Ulan Cyber'la alakası var herhalde ya. Çok da şey yapmayayım, anladın mı demiş öyle. Hani galiba var alakası ama yine de bir belirteyim burada olduğumu <laughs> demiş, anladın mı?
Cyber gerizekalı çalıştırıyor. Gel buradan çıkabiliyoruz gel.
Bunun Cyber'la alakası var.
Cyber.
Fall damage yok lan. Ben kaçarım ki bundan hep.
Bunun Cyber'la alakası var.
Ama her yerden atlayamıyorsun kanka.
Cyber nerede var kit?
Cyber götten yiyor amına koyayım.
Lan nerede var kit ne? Elinde kit var. Salak mısın amına koyayım?
Tamam yerdeymiş, aldım oğlum. İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim.
Nasıl derde girmişim ya oyunda, baksana amına koyayım ya. Ben kusayım mı chat, bir midem bu ne? Oğlum hapis mapis yapmayalım. Ne bu? Kim bu? Tanımıyorum. Kesin siyasettir. Siyaset yapmayın. Bu ne?
Mini sözü olarak bir söz daha tüm chat'teki yalan yılan kurularına gelsin. İnsanlar böyledir chat. Bazıları yalan olur. Bazıları yılan. Çok nadir yetişiyor şu yalan dünyada. Adam gibi kalan. Hadi.
Çetim.
Çetim hadi eyvallah.
Sizin için ağlıyorum bugün çetim.
Strateji bağımlısı Prime ile alaya katılmış, hoş geldin. Mafya. Çocuğun omuzlar yalnız. Öf. Ne oğlum bu çocuk ya.
Teddy hemen bir gaza getiren müzik ver çabuk.
Tamam veriyorum.
O sen olsan bari, sen olsan bari, o sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden.
Olan olmuş zaten.
O
sen olsan bari. Maskar.
Ya bunu söyleyen adam 35 yaşında amına koyayım ya.
Ne yani?
Maskara olur, Cyber'a fokus
Yaşı mı var
Ya arkadaşları çoluğa çocuğa karıştı ya bu adam.
atar. Cyber'a fokus atar.
<laughs>
Öldürme işte şu adamı ilk. Oğlum bir saklambaç videosu çekmişiz chat dün. Öf, bu ne?
Kanser olduk gene ya.
Bir kaçan cyber vs 3 ebe. Öf. Oha çok güzel olmuş. Bakın bunun ne alakalı? Cyber'la alakalı. Kafayı yemiş bu. <laughs> Kaan Brom. <laughs> Kaan Brom ya.
<laughs> Kaan Brom ya.
Görkem Gaga. Semih boşver ya.
Geç ya.
Bu ne? Nasıl ya?
Nasıl lan?
Büyü. Onu tükeyim. Şey, gördün mü balonun içinde benim resmim varmış.
Yarrağın gibi olmuş.
Bak. Ted yaptı bunu.
Hiçbir şey yapmadım.
Aa, bunu biliyor musun? Bak.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda.
Oğlum çok iyi değil mi? Dün ben şey yaptım ya. Kardeşim helikopter. Baksana her hep etiketlemişler beni. Bunu al yeni gönder. Şunu açarsa ban yeriz. Ben biliyorum hani.
Bir şey yok onda ya.
Ha yarrak yok. Keleş söküp takıyor amına koyayım.
<laughs>
Siz niye Jirox'la vs attınız lan?
Onlar biraz limoni bu aralar.
Kim Allah seni kahretmesin bu ne? Bu yazılar ne oğlum?
Niye vs attın? Teddy afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah bro.
Ben cyber oldum ya.
Ya bu ne amına koyayım?
<laughs> Masadakiler de aslan sütü.
Ama Maskar senin suratı benim vücuda koyunca hiçbir şeye benzememiş. <laughs> Bu niye böyle kötü olmuş?
İyisini yaparsınız
Dur ya, o şeyi bulamadım. O Kaan Bromlu nerede ya?
Bana o Kaan Bromlu lazım ya şu. Bu neymiş? Ha bu. Bak Jurassic World oyuncular kısmı.
<laughs> Thumbnail'dan anladım.
Çok iyi amına koyayım.
Ben geldim aslanlar.
Ege aslan parçası.
Eyvallah bro.
Yaşlı dinozor yazıyor ya.
Ama var ya Brom da yakışırmış ya oraya.
Kaan Brom net yakışırdı.
Attığıma baksana bir ekip geneli. Ekip geneli attığıma bak.
Bir dakika bakacağım. Çok iyi amına koyayım. Dur bakayım kanka. Ekip genel bu ne?
Bak bak, kötü bir şey yok ya.
Ha, eminsin değil mi? Açtım.
Evet evet.
Bunu buna da etki etmişler. <laughs>
Kanka sen bize ne izletiyorsun ya?
Oğlum dinozor kesiyor. Dinozor kesiyor adam oğlum, görmüyor musun?
<laughs> Kaan abi gel.
Sen niye böyle şeyler izliyorsun Instagram'da?
Atıyorlar amına koyayım. Etiketliyorlar.
Bana karı kız atıyorlar sürekli.
Bana dinozor atıyorlar.
Acaba neden?
O siktir benim etiketlenenlerde bir kızlar var.
Onu beğendiler olmaz.
Uf maskara atayım bir ara sana hatırlat.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma
Aga Loki Force kapatırım ama Natron abi be. Oğlum ne oldu Natron acaba?
Ne oldu lan harbiden?
Steam'den de ekle hala açmadı. Aga be.
Ef.
<laughs> Natron F.
Ya beni
Bana
Sensin o kardeşim, sensin o.
niye anime yaptınız?
Sensin o kardeş.
yakışmış abi ya. Var yok mu başlama?
Abi şunları sil hemen. Kaldır tabii.
Görkem dur.
Beni buradan kaldırın.
<laughs>
Beni buradan bunlara buradan alın.
Vay be, animeci oldun ha sen de iyice.
Vay be
Yok,
Sen de mi
sahibi.
Animeci
animeci lan cyber?
yok, yok.
Cyber.
Bunlar buradan alın.
Vay be.
O zamanlar göçebe olarak yaşıyordum arkadaşlar.
Yarası olan arasın, var sözlerimin bir manası.
Gelip dediklerimi çalasın.
Gelip dediklerimi çalasın.
Artık prenses. Ulan nasıl özledim ya. Keşke bana verselerdi işte, ailem de vermiyor ki ya. Lan nasıl özledim ya.
Lan o kediyi sen ayakta tutabilir misin lan o evde?
Tabi lan biz yazları benim ailem hep gidiyordu, ben yalnız kalıyordum prensesimle her yaz. Van kedisi mi?
O prens.
Hayır, Ankara kedisi.
Cyber.
Ha.
Sana götten niye bir şey saplamışlar o fotoğraflarda?
Ben ananı sikeyim. Ben çimle işte.
<laughs>
Çimle aynı renk ya.
Ama ben de şimdi gördüm lan onu.
Amına koyayım arkadan saplamışlar ya.
Kim o? Onu söyleyeyim, banlayalım onu.
Hadi oynuyoruz mu?
Aha. Teddy komutanım, öncelikle tten yemeniz bol olsun. Bugünkü yayında Cyber nasıl triggerlamayı düşünüyorsunuz yazmıştı ya. Sonra görüldü bile atmıyor, senin götüne daldırayım yazmıştı.
Ama ben şu an...
Hala görüldü atmıyor. Yayına bile çıktım götelek.
Ne? O çocuğun adı ne? Şu an cevap vereceğim.
<laughs> Bilmiyorum. CyberrulzTv. VT pardon. Öf seni siktiren videolar falan paylaşmış.
Ne?
Cyber Cruise VT.
Ne paylaşmış?
Seni siker ediyorlar, ne abi, nasıl bir...
Hala gürültü atmıyor, yayına bile çıktım götelek. Ne var?
<laughs>
Götellek.
<laughs>
Oha, izleyicisine ne diyor?
Ya senin baba Teddy'nin askerleriyle çok ilginç bir ilişkisi var.
Nasıl bir kitlem var ya?
Birbirlerine böyle sesleniyorlar. Teddy'nin askerleri bir bir yazsın.
Ben Teddy'nin askeriyim.
Onu bilecektin zaten, sikerim seni.
Siktir lan yarrak, ben paşamın sağ koluyum.
Az siktir lan, çok konuşma.
Oha Teddy chat'e bak lan, full askerlerin var.
Ha siktir konuşma lan.
Seslen bir askerlerine bir konuşma yap.
Ben onlar da özelden konuşuyorum, merak etme.
Hayır hayır, bir konuşma yap hadi. Hepsi burada zaten, biz bizeyiz.
Şimdi nasıl bir konuşma yapayım ki? Ani, hani bizim toplantılar oluyor da tam orada konuları, muhabbetleri konuşuyoruz.
Toplantıda mesela hangi konular ne oluyor?
Ama ben <laughs> açık söyleyeyim. Ben kitle yönlendiriyorum.
Hayır hayır, yönlendirmiyor da.
Kime yönlendiriyor?
Yapmıyor onu.
<laughs> Kime gelirse artık. O anda kime böyle kinlendiysem.
Başka ne konuşuluyor?
Cyber'ı nasıl sinir edebiliyoruz diye konuşuyoruz bazen.
Kes lan adam ol, görüldü at. Neyse ötten yemen bol olsun, bay bay. Ya
Cyber'ın askerleri bir yazsın o zaman bir de. Kedileri bir sikelim amına koyayım. Oo, Cyber Maskar 2 yazdı, gördün mü?
Ha.
Maskar 2 yazdı, gördün mü onu?
Maskar Kemalci ya.
Ya hayır, ben Teddy'ciyim.
Cyber ben birden fazla yazamıyorum da bana bir şey ayarlasana chatte.
Sen mod değilsin bir daha.
Mesaj gönderilemedi diyor.
<laughs>
Yollayamıyorum.
Dur sana ban vereyim.
Bana ban <laughs> vereyim ne demek?
Ahmet dediği ben ne biliyorum lan balığı.
Baba ben niye her kanaldan ban yiyorum?
Ya ama sen de banlı sarıyorsun, anladın mı? Böyle sikerler adamı yazdı biri seni. <laughs>
Ya oğlum hasta mısınız siz?
Dedi senin Twitch'in ne lan?
Of. Lan güldük eğlendik yine.
Ben yazamıyorum he. Heh.
Agalar. Dur şunları bir okuyayım. Bugün strateji bağımlısı Prime ile alaya katılmış. Hoş geldin. Mafia Sans ikinci ayında selam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin. Baran Rip 2 TL gönderip bir Instagram cyberrules21 ne?
Uy. Oğlum benden görüp kaşına çizik atanlar var, şakasız, no joke. Bana hatta hayır
Aynen, bir tek kaşa çizik sende mi?
Beni 10 dakika kim toğladı?
hayır. Hayır bak şöyle bana yazıyorlar. İşte senden özenip attım. Bazı bir tanesi <laughs> kardeşim kendisi atmış şeyi çiziyi arkadaşlar kaşına.
Beni kim toğladı lan?
Ama çizik atmamış yani. Bildiğin almış kaşın yarısını. Bana fotoğraf attı, senin ben kafanı sikeyim diye dedim. Ben ne yaptım amına koyayım? Diyor sana özendik yapacağız diye anasını siktik kaşın dedim, uzar uzar. Oraya dedim şey sür, soğan sür.
Şu benim bana açın.
Dedi sakin ol, heyecan yapma, heyecana gerek yok.
Heh.
Agalar şunu söyleyeyim, bugün bayağı chill bir şekilde Valorant oynayacağım.
Böyle bir yarrağın altına yatacağım.
Evet aynen böyle bir arran altına yatacağım. Rank kasacağım bugün.
Lan Teddy'nin banını açmayın lan. Alçak.
Valom'u, Valom'u, Valom'u.
Lan aç lan. Bak, açıp kapatıyor. Sikerim seni. Aç onu. Lan açıp kapatma, aç.
Yapmayın lan, yapmayın lan.
Açıp açıp kapatıyor.
Açın bu çocuğun time out'unu. Sab oğlum bu çocuk. Sab olmasa yapardınız da.
Harbi. Aç şunu aç. Şunu aç.
Vallahi ben kaçar, vallahi ben kaçar.
Şunu aç şunu. Heh.
Lan oğlum Ramcan açıyor, aptal mısın sen?
Valo mu? Ben kaçarım.
Adam bana ne oldu lan, ban mı yedin
Aa,
Daha.
götelek yazıyor ya.
<laughs> Dur.
<laughs>
Açın hadi vallahi açın seri.
Senin rank ne rank?
Benim plat 2.
Hadi lan oradan.
Evet.
<laughs> Kolpa amına koyayım.
Hadi lan.
Lan.
Gol ama altın oyuncusu.
Sallama amına koyayım.
Lan evet evet.
Hadi lan.
<laughs>
Al kariyer.
Sen çalışırsın kariyer.
Teşekkürler Gogo.
Seksist piç.
<laughs>
Seksist.
Ya nereye kızıyor oğlum?
Agalar geçen bir oyunlar oynamışız.
Ya ben son defa daha şunu...
Bak ekibe bak. Bepik, Bivel Kaplan Maşadov, Kadir Siktiret, Alper Biçen, Kuzi Gang, Efe Uygaç, Memre Yıldız, Muratcan, Çaça Velo. 15-13 yendik. İlk map'i de yine baba tak.
Jet 40 atmış moş.
Gogo benim Smurf'lerden bir tane isim söylesene.
Vepik vurdu ya.
Mafik diğerler.
Vepik fena vuruyor.
Kella.
Muti'nin kuzeni fena vuruyor.
Ha?
Mafikella.
Mafik diğerler.
Teddy Tit'ten 10 TL göndermiş.
Mafik.
Öncelikle Teddy'ye gönderdi.
Götten. Bir yandan baksanıza ya, Mafik Smurf'üm oyunda mı?
Bakalım hemen. Bak.
Ha, açık mı kaldım bilgisayarında, onu mu merak ediyorsun?
Olabilir olabilir.
Evet, diğer bilgisayar açık kalmış olabilir.
Aleykümselam, hoş geldiniz chat. Biz burada, biz burada, biz burada.
S A S S A S A S S A S A S A.
Artık bakmış olmanız lazım.
S A ve A S yazanlar buluşsun. Vardı ya bir aralar öyle bir şey.
Ya oyunda değil de Teddy gitsin.
Yorumlarda buluşsunlar sonra sevgili olsunlar falan.
Yok. Dün gece miydi lan o yoksa?
Ya ben son kez daha şunu vermek istiyorum canlar.
O sen olsan bari, sen olsan bari, o sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun elimden.
Çok güzel Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Ne yani?
Ya canım.
Ya Han.
Bu çocuk değil bu Dede.
Han'ı banlayın.
Bu adam yani hadi.
Dede mi? Yuh ananın amı.
Tamam, dede desin lan. Olamaz mı?
Ulan yaşıtları çoluğa çocuğa karıştı. İkinciyi yapıyorlar.
BTTFL'de Prime ile alaya katılmış. Aa chat, ben sunucuyu değiştirip tekrar açacağım yayını.
Bu adam
Bak şey değişti, hani bitrate'i arttırınca drop oluyor ilginç bir şekilde o sunucu patlamış bak.
Abo.
<laughs> Abu.
Böyle direkt kırmızı. Hemen açıyorum tekrar.